Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi tek renk kırmızı çekeceğim arkadaşlar. Bu sefer yine e, şey yapmayacağım. Yine banyo yapmayacağım. Hep banyo yapıyorum. Allah. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşlar üstümün kırmızı olması gerekiyor. Ve benim kırmızı olan tek bir tane kıyafetim var. Aga be. Ve o da bu. Allah, bu değil, bu değil. Bu değil. Değil. Oğlum bu değil. Bu. Kafamdakini de kırmızı yapacağım. Hop, kırmızı oldu. <laughs> Şaka şaka şaka. İğrenç gözüküyor kocaman. Oo, aslında bu da bana güzel durdu ha. Ne dersiniz arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar şimdi önce kırmızı bir kahvaltı yapmak istiyorum. Kırmızı kahvaltı, kırmızı kahvaltı. Kahvaltı, elma yiyelim, evet elma. Direkt yedim. Olsun. Neyse. Bakayım başka kırmızı renk de var mı? Yok. E ne anladım ben bu işten. Neyse. Aa, kameramı unuttum. Kamera, kamera. Herkes bu arada uyuyor arkadaşlar. Çünkü okula gideceğim. Evet. Kırmızı bir çantam yok. Hmm, şimdi kırmızı çanta nerede bulabiliriz? Ya, bu yastığı götürsem. Aslında mantıklı ama neyse. Şunu götüreceğim ya. Dur, şu pandalıyı götüreceğim. Açılmıyor, bir dakika.
Ya da beyaz götürelim, evet, evet. Beyaz bunu götürelim. Harika. Neyse neyse sizinle dalga geçmeyeceğim. Aa, bakın şurada kırmızı var. <laughs> Kulağı ışınlanıyor. Bir dakika, o kulağı ışınlanıyor. Bir Nisan. Ha ha ha. Aslında okula değil. Pet Shop'a gideceğiz arkadaşlar. Olur ne olmaz Pet Shop'a gidelim de bir bakalım hayvanlar nasılmış. Buna bir tane arkadaş lazım ya. Gece beni ısırıyor ya. Kulübe bir parçasıyla oyun oynadı o. Geri taktık, merak etmeyin. Japon yapıştırıcısı sayesinde. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, giriyoruz şu anda. Çok korkuyorum çünkü hayvanlar beni ısırabilir. Hadi girelim, hadi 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 hadi. Geldik. Abla sen bir git. Benim kız gelsin. Tamam. Arkadaşlar hayvan barınağımız. Evet. O gay de var, gay. Bir sürü hayvan var arkadaşlar. Bakın yarasa bile var. Bakın şurada var. Bunlar çok garip arkadaşlar. Çünkü ben hayatımda ilk defa böyle bir hayvan görüyorum. Tamam, çekirge anladım. Bu ne arkadaşlar? Yorumlara yazamazsınız. Çünkü yorumlar kapalı büyük ihtimalle. Arkadaşlar şu anda bu ne ya? Uf. Ay, ama biraz zararlı hayvana benziyor. Onun bakışlarından anladım. Aa, bunlar benim eski hayvanlarım değil mi? Ne yapıyorsunuz siz burada? Sen? O pop konuşmayı öğrenmişsin. Şöyle bakıyorum da.